Merhaba arkadaşlar, ben Toca Life Sofi. Bugün sizlerle beraber anneme karakter yaptıracağım. Anne şeyi seç, yaşlı var. Uzun boylu, kısa boylu var bir de. Bir de bebek. Bu mu?
Evet.
Tamam. Ten rengin ne renk olsun? Açık. Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Gözün kirpikli olabilir istersen.
Kahverengi var mı?
Renk yok. Sadece siyah var.
O zaman göz atan.
Şey ne?
Şu şu.
Bu mu?
Hı.
<laughs> Göz atan mı bu? Burnun? Bu hangisi?
Fındık kadar.
<laughs> Fındık kadarı seçti. Kaşın?
Şu.
Şu mu?
Hı hı.
Ağzın? Dur kaşını kahverengi yapayım mı istersen?
Olur.
Tamam. Ağzın?
O.
Bu mu?
Evet.
<laughs> Peki. Anlık istiyor musun böyle yanak? Pembeli.
İstemiyorum. Bilmem.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Şey var bir de yaşlılık.
Yaşlı istemiyorum.
<laughs> Evet, tamam. Şimdi nasıl bak. Şimdi normal kıyafet var. Böyle şu bol uzun kollular.
Spor olsun.
Spor mu? Şunu mu? Spor bu. Elbise var.
Mor.
Mor mu? Şu mu? <laughs> Eteklisi de var kızlar için.
Benim saçım niye böyle?
<laughs> Dur saçını düzelteceğim anne.
Bu olsun bu.
Bu erkekler için ama neyse.
Olsun. Ben erkek kafesi seviyorum.
<laughs> Tamam. Saçına bak.
Saçım bu olsun.
Bu mu?
Evet.
Rengi kalsın mı?
Bakayım başka hangi renkler var?
Renklere mi bakacağız, saçlara mı?
Renk. Şunu yap bakayım nasıl olacak? Bu olsun.
Bak şöyle kızılımsı da var.
Bu olsun.
Tamam. Şapkayı seçeceğim ya da taç, toka.
Hı hı.
Toka.
Tokan var ya.
Anne hoş. <laughs> Tamam. Gözlük.
İstemem.
Havalı gözlük. Şey gözlüğü.
İstemem.
Şey gözlüğü ama.
Hayır.
Şey gözlüğü diyorum anne. Güneş gözlüğü.
Hı.
Emin misin?
İyi hadi şunu tak bakayım.
<laughs> Bu mu? Kalp.
Şunu yap.
Bu mu?
Bu olsun kız.
<laughs> Kelebekli de var bak.
Bu olsun bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hadi.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Nereden seçeceğim?
Hayır.
Bay bay.